Holixa T4R sekmesinin Add Parameters panelindeki Coordinates komutu, seçilen elemanların gerçek ve proje koordinat değerlerini ilişkili parametrelere eklemeyi sağlar. Etkin görünümdeki tüm elemanların, sadece etkin görünümde seçilen elemanların veya sadece seçilen kategorideki elemanların gerçek ve proje koordinat değerlerini X, Y ve Z koordinatları olmak üzere bu ilişkili parametrelere yazdırabilirsiniz. Örneğin Structural Columns kategorisini seçin ve tüm koordinat değerlerini işaretli bırakın. Yaptığınız eleman seçimi ile ilişkili olarak projede oluşturulan yeni elemanların, bu durumda taşıyıcı kolonların koordinat değerlerinin otomatik olarak yazdırılmasını istiyorsanız Update Values Automatically seçeneğini işaretli bırakın. Confirm butonuna basarak komutu uygulayın. Taşıyıcı kolonlardan herhangi birini seçtiğinizde Properties'de koordinat değerleri gözükecektir. Create Similar ile yeni bir taşıyıcı kolon daha ekleyin ve komutu sonlandırıp elemanı seçin. Koordinat değerleri otomatik olarak eklenecektir. Kolonun mark bilgisini girin. Şimdi de Structural Columns kategorisi için kolon numarasını ve gerçek koordinat değerlerini listeleyen bir metraj listesi oluşturun. Listeden Mark ve Global X, Global Y ve Global Z parametrelerini bulup ekleyin. Taşıyıcı plan görünümünün yerleştirildiği bir pafta görünümünde planın yanına bu kolon listesini ekleyebilirsiniz.